Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yetişik oyuncumuz Can Yaman'dan yepyeni bir videonun sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Karizmatik oyuncumuzun yeni fotoğraflarını, muhteşem paylaşımlarını, en muhteşem görüntülerini sizlerle görüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşçakalın kanalımı izlemede kalın. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, here I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want. Between a rock and a hard place, do I work hard or live in my pace? You're only young one, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays.